Ünlü tarihi figür Hassan Sabbah, suikastçıların düzenini kurarak tarih sayfalarında unutulmaz bir iz bıraktı. 1050 yılında Pers'te doğan Hassan, erken yaşlardan itibaren gizemli ve zeki bir bireydi. Bilgiye karşı doymak bilmez bir arzuyla, çeşitli felsefeleri ve dönemin dini doktrinlerini inceleyerek keşif dolu bir yolculuğa çıktı. Aydınlanma arayışı onu çeşitli bilginlerin öğrencisi yaparken farklı kaynaklardan bilgelik emdi. Sonunda Hassan İsmaili İslam'ın esoterik öğretileri içinde manevi bir çağrı buldu. Bu öğretileri benimseyerek sadık bir takipçi ve onların ilkelerinin çarpıcı bir savunucusu oldu. Hassan'ın yolculuğu, Alamut'un görülmemiş kale duvarlarıyla karşılaştığında belirleyici bir dönüm noktasına ulaştı. Stratejik önemini tanıyarak, onun İsmaili inançlarının yorumuyla yönlendirilen bir ütopya toplumu hayal etti. 1090 yılında kurnazlık ve ikna ile Hassan ve bir avuç sadık yanlısı Alamut'u ele geçirdi ve hareketinin merkezini burada kurdu. Alamut'un duvarları içinde Hassan bağlılık, disiplin ve entelektüel gelişim ilkeleri üzerine kurulu bir topluluk oluşturdu. Aydınlanma ve amaç arayışında olan takipçileri cezbetmiş ve onları suikastçı adı verilen son derece disiplinli ve sadık bir kadroya dönüştürmüştü. Hassan'ın liderliği karizma ve kararlılıkla karakterize ediliyordu. Öğretileri bilgiyi, öz disiplini ve hareketin amaçlarına sorgusuz bağlılığını vurguluyordu. Suikastçılar içinde gizlilik, strateji ve cesaretin eşsiz bir karışımını geliştirerek onları korkunç bir güç haline getirdi. Suikastçıları diğerlerinden ayıran şey, hedefe yönelik terör yöntemiydi. Onları, hedeflerini öldürmek için vahşi bir etkinlikle tanımlayan hedeflere karşı etkili ve gizli ajanlar olarak tasvir ederler. Hile, gizlilik ve keskin darbelerle suikastçılar düşmanlarının yüreklerine korku saldılar. Hassan Sabbah, 1124 yılındaki ölümünden sonra bile mirası devam etti. Suikastçılar, yüzyıllar boyunca gizemlerini ve askeri üstünlüklerini koruyarak varlıklarını sürdürdüler. Hikayeleri efsane ve masal ile örtülü, anlatıcıların, tarihçilerin ve bilim insanlarının nesiller boyu ilgisini çekti. Hassan Sabbah'ın mirası, inancın gücü, stratejik parlaklık ve gizemin sonsuz cazibesi ile bağlantılı olarak günümüzde hala yaşatılıyor. Onun yaşamı, suikastçıların gizemli ve gölgeli dünyasına çekilenleri büyüleyen ve ilgilendiren büyüleyici bir hikaye olarak kalıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz.